Akdeniz coştu. Şiddetli rüzgardan koskoca palmiyeler bile etkilendi. Antalya'da sağanak yağış hayatı olumsuz etkiledi. Etkisini arttıran sağanak yağış ve şiddetli rüzgar nedeniyle bazı cadde ve sokaklarda araçlar mahsur kaldı. Antalya'da saatteki hızı yüz kırk beş kilometreye ulaşan rüzgar yüzünden sahildeki banklar yerlerinden söküldü. Ağaçlar devrildi. Konyaaltı'ndaki dev dalgalar karayoluna ulaştı. Arka arkaya ulaşan dev dalgalarsa tsunami'yi andırdı. Bu arada Antalya'nın bazı ilçelerinde eğitime bir gün süreyle ara verildi.